O selamlar.
Selamlar abi.
<laughs> Yeni bir videoya hoş geldin. Giremedim <laughs> bir öncekinde.
Hoş bulduk abi, teşekkürler.
Bugün sana sorularım var. Bu soruları e-ticaret yine üzerinde. Çünkü genellikle e-ticaret yapmak isteyenlerin de aklında sakan. Türkiye'de mi bu işi yapmalıyım, yurt dışında mı yapmalıyım? Çünkü döviz kazanmak çok tatlı geliyor. İnsanlar Türkiye'de yapılmaya teşvik ediliyor.
Hı hı.
Çünkü reklamları daha ucuz. Hangisi daha mantıklı? Bunu sana sormak istiyorum. Hemen başlıyorum. Türkiye'de e-ticaret yapmak mı daha karlı yoksa yurt dışında e-ticaret yapmak mı daha karlı? Neden?
Şimdi öncelikle bu karlılığı birazcık kendi bütçemize ve ürün skalasına göre değerlendirmemiz gerekiyor. Bunu da hesap ederken genelde hangi ülkeye satış yapacağımız, bu ülkenin ortalama vergi oranları, gümrük vergi oranları ve ortalama kargo maliyetleri, bunlar tam olarak ne olacak, bunları çıkarmamız gerekiyor. Ama genel toparlayacak olursak yurt dışında satış yapmak en azından uzun vadede daima karlı oluyor. Çünkü yüksek bir enflasyon oranı olmadığı için mecburi olarak gereksiz zamlara ve bu zamlardan olabilecek dönüşüm oranı negatifliğine yurt dışında kolay kolay düşmüyorsunuz. Ancak Türkiye'deki bu artan enflasyon yüzünden mecburi olarak hem fiyatlarda bir dengesizlik oluyor hem maliyetlerinizde dengesizlik oluyor. Dolayısıyla böyle bir yıllık bir plan e-ticaret markanızda çıkarmanız birazcık güç oluyor. Dolayısıyla yurt dışı tarafı her zaman daha karlı gözüken taraf aslında. Ama burada tabii ki belirli dezavantajlar var. Onları da zaten videonun ilerisinde konuşuyor oluruz.
Burada ekleme yapmak istiyorum kısaca hemen.
Tabii lütfen.
Türkiye'de volümü çok iyi yapabiliyorsun. Yurt dışındaki Türkiye kadar volüm yapamıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ama Türkiye'de yaptığın volüm, operasyon günün sonunda belki yurt dışında iyi bir markanın yarı yarıya yaptığı cirodan çok daha karlı olabiliyor yani diye düşünüyorum. Peki yurt dışında satış yapmanın en büyük zorluğu ne? İnsanlar neden yurt dışında satış yaparken zorlanıyor?
En büyük problem aslında reklam maliyetleri. Yani mecburi olarak yurt dışında eğer pazar yerinde satış yapmıyorsak, Etsy'dir, eBay'dir veya Amazon'dur, bu tarz platformlarda satış yapmıyorsak mecburi olarak bizim paralı bir şekilde içeri trafik çekmemiz gerekiyor. Burada da temel kanallarımız yine Meta, Google, Avrupa tarafında, Amerika tarafında daha doğrusu TikTok, Avrupa tarafında Pinterest ve Snapchat aynı şekilde biraz daha.
TikTok kapanmadı mı Amerika'da?
Henüz kapanmadı, yani şu anlık aktif reklam verebiliyoruz. Herhangi bir problem yok.
Hmm.
En azından Donald Trump geldikten sonra süreyi biraz daha uzatmış oldu. Onu da ufak bir dipnot olarak bilgi geçmiş oldum.
<laughs>
Normalde kapanacaktı.
Süper.
Dolayısıyla Avrupa tarafında da Snapchat ve Pinterest gibi platformlarda halihazırda reklam vererek web sitemize trafik çekebiliriz. Ama burada
Türkiye'de Snapchat falan çalışmıyor ama Avrupa'da çok ciddi özellikle kozmetik markalar kullanıyor diye düşünüyorum.
Avrupa pazarında özellikle Snapchat veya tabiri caizse home kategorisinde, yani mutfak, ev dekorasyon kategorisinde de özellikle mobilyacılar için Pinterest hani bulunmaz bir veli nimet gibi bir şey aslında.
Pinterest. Hı hı.
Snapchat biraz daha kozmetikte özellikle Arap pazarında, Arap Yarımadası'nda çok aktif kullanılan bir platform. O yüzden kozmetik markaları mesela Snapchat'in o veli nimetinden Arap Yarımadası'na satış yapmayı planlayanlar da yararlanabilir aynı şekilde.
Türkiye'de maalesef.
Türkiye'de çok aktif değil Snapchat reklamları açıkçası. Dolayısıyla kısıtlı bir kitle olduğu için performans noktasında da çok bir avantajlı olmuyor.
Peki ileride sence Snapchat Türkiye'de de o istenilen şeye gelir mi? Volüme gelir mi?
Yani bence bu tamamen kullanıcı dinamikleriyle alakalı olduğu için insanlar Snapchat'i zaman geçirmek için değil de sadece arkadaşlarına mesaj veya bir fotoğraf, video göndermek için kullandığı için burada platformların kullanımı Amaçlarına da bakmak lazım.
Hı hı.
Günümüzde Snapchat'in keşfet alanı ortalama %3 ile %5 arası görüntüleniyorken kalan yüzdelik kısmı mesajlar kapsıyor. Ama aynı durumu Instagram'a baktığınızda aslında mesajlar işin %10 %15'lik kısmını karşılarken keşfeti, ne bileyim hikayeler kısmı vesaire kalan %80-85'lik alanı kapsıyor. Buradan da pay biçebiliriz aslında platform dinamikleri.
Anladım. Peki E-ticaret yapmak isteyen arkadaşlar kendi web sitesini yapacak, pazar yerini dahil etme. Yurt dışından mı başlamalı, Türkiye'den mi başlamalı diye sana sorayım.
Ya burada kesinlikle Türkiye'den başlamalı çünkü gerek operasyonel maliyet olarak gerekse trafik açısından Türkiye'deki pazar oldukça ucuz, makul bir gösterim maliyeti var reklam tarafında da. Dolayısıyla ürünü insanlara bu kadar ucuz gösterebiliyorken ve tabiri caizse E-ticaret hipotezini bu kadar rahat bir şekilde kanıtlayabiliyorken, E-ticaret hipotezi nedir? Doğru bir ürünü doğru bir kişiye doğru bir yolla satabiliyorsak aslında nihai satış gerçekleşiyor demektir. Türkiye'de de bu yapıyı kurduktan sonra aslında yurt dışına kopyalamak dünyanın en basit işi oluyor aslında.
Hı hı.
Bu tarafta zaten E-ticaret markanda sermayeni falan da oturtmaya başlıyorsun.
Aynen.
Bir finansör mağaza görevi de görüyor. Dolayısıyla daha mantıklı.
Daha rahat başlayabiliyorsun.
Çok daha rahat başlayabilirsin.
Burada şunu da söylemek isterim. Para, sermaye, o bu söylediğin operasyonlar ama burada çok daha kritik ve etkili bir şey var. Türkiye'deki insanların da dilini biliyorsun. Yani dilini derken konuşma dilinden bahsetmiyorum.
Evet. Hı hı.
Hareketlerini, tavırlarını, yapmak istediklerini, davranışlarını, satacağın ürünün kitlesinin net bir şekilde daha doğru çıkarabiliyorsun mesela. Çünkü insana satıyoruz ama Almanya'daki bir insanla Türkiye'deki bir insanın sosyal kültürel konumu bambaşka olduğu için aynı ürüne oradaki insanın verdiği tepkiyle buradaki insanın verdiği tepki bambaşka olabiliyor.
Evet.
Bildiğin yerde e-ticareti öğrenip sonra bunu yurt dışına açmak ve yurt dışında bu markayı ölçeklemek çok daha iyi ve rahat olabiliyor. Çünkü yurt dışında denemelerimiz oldu ve bu denemelerin sonucunda şunu fark ettim ki ne yaparsan yap günün sonunda o kültürü bilmek pazarlamada çok büyük etki diyebilirim.
Katılıyorum kesinlikle abi. Aynen öyle.
Peki son olarak şunu sormak isterim. Kritik olarak ya bence şunu çok dikkat etmesi dediğin bir şey var mı?
Yurt dışında yaparken mi yoksa?
İkisinde de Türkiye'de yaparken buna dikkat etmeliler, yurt dışında yaparken buna dikkat etmeliler dediğin bir kritik oraya bir kritik buraya söyleyeceğim bir şey var mı?
Hı hı. Hı hı. Şöyle, yurt dışı tarafında biraz daha branding algısını insanların yaratması gerekiyor. Çünkü orada daha fazla rekabet var. Bu daha fazla rekabeti kaldırabilecek, en azından kısa vadede ROI olarak pozitife geçebilecek çok bir e-ticaret mağazası yok. O yüzden böyle biraz daha uzun dönemli bir yol planı yapıp o markayı o yol planına göre ilerletmek çok daha mantıklı. Çünkü harcadığımız her bir kuruş bizim markamız için bir trafik yatırımı, bir potansiyel müşteri yatırımı. Bunu net bir şekilde bilerek buna göre hareket etmek çok daha mantıklı. Yani ben Türkiye'deki gibi da bir önceki videolarımızda şeyden bahsetmiştik. İşte 70 bin TL olsa 10 tane ürünü test edersin, bir tanesini denersin, yoluna bakarsın tarzında değil de o tarafta biraz daha olay hani markalaşabileceğin, uzun vadede sürekli satış yapabileceğin ve en önemlisi sürekli yeni müşterilere değil de LTV dediğimiz değere bakarak satış yapabileceğin bir marka yurt dışında konumlandırmak gerçekten kısa ve uzun vadede çok devasa bir yatırım getirisi sağlayabilir.
Hı hı.
Türkiye tarafındaysa tamamen pozitif cash'e odaklanıp kısa vadede ciddi satış potansiyeli yakalayabilecek ürünlere hızlıca ölçekleyip buradaki gelirin tamamını yine yurt dışı Finanse etmek için kullanmak bence en mantıklı modeldir.
Ya Türkiye'de yine bir marka, yani yine bir marka açıp yani aslında Türkiye'de kısa vadede markayı ölçekle, yurt dışında da bir marka oluştur diyebiliriz.
Evet. Evet. Hı hı. Katılıyorum kesinlikle.
O zaman çok teşekkür ederim. Bu videoluk da bu kadardı. Ağzına sağlık. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere.
Eyvallah abi, senin de.
Kendine çok iyi bak.
Like ve abone olmayı lütfen unutmasınlar. Görüşmek üzere.
Ha, onları da sen söyle artık.
Hadi görüşürüz bakalım.
<laughs>